Efendim merhabalar, ben Doktor Volkan Kınaş, obezite ve metabolik cerrahi uzmanı. Samsun'dan Dünyaya Sağlık Programı'ndan, Kanal S ekranlarından, Samsun'un dünyaya açılan penceresinden bir kez daha evlerinize konuk olduk. Yolun başında söylediğimiz gibi her hafta sizlerin...
Neden? Artık paylaşımlar arttı ve insanların evde olmaları sosyal medyaya daha fazla rağbet göstermelerine sebep.
Testini bu şekilde baktırmasını öneriyorum.
Bahsetmiş olduğumuz gen analiziyle beraber meme kanseri ya da yumurtalık kanseri ile ilişkili.
Programında bugün Kuzey ile beraberiz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nda ne dilersin Kuzey?
Dışarıda daha çok yeşil alan olmasını ve çocukların daha çok spor yapmasını diliyorum.
Ruh sağlığı ile ilgili aile rehberleri hazırlamaya çalışıyorum. İşte son bir kitabım çıktı, bir roman, yine bir ruh sağlığı ve felsefe ile ilgili. Pek çok alanda.
Özür dilerim. Hocamızdan ben de bir kitap hediye aldım.